Şöyle soruya ilk bakışta diyorsun ki kesin bu soru çok zor. Halbuki alakası yok. Soru aslında çok basit. Aşağıdaki dik koordinat üzerinde f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. KL doğru parçası x eksenine paralel olduğuna göre m kaçtır diye sorulmuş. KL'nin x eksenine paralel olması şu anlama gelebilir. Yani bak ben bu KL'nin simetri eksenini çizmek istesem şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Simetri ekseni çizdim. Şu iki parça birbirine eşit olmuş oldu. Bu sayede biz şunu anlamış olduk. Biz aslında iki parabolün de tepe noktasını bulmuş olduk. Yani bak şu noktalar birbirleriyle aynı ve bu iki parabolün tepe noktası. O zaman bana bunların denklemi de verildiği için eksi b bölü 2a'dan tepe noktalarını birbirine eşitlerim. M'yi de temizinden bulurum. F fonksiyonun tepe noktasını bulmak istediğimde eksi b bölü 2a'dan 2m artı 4 bölü G'nin tepe noktasını bulmak istediğimde yine eksi b bölü 2a'dan m artı 11 bölü artı 8 eşittir m artı 11 olmuş oldu. Buradan 3m eşittir 3 geldi. M de haliyle buradan 1 olmuş oldu diyebilirim. Yani cevabımız 1. Kendinize çok iyi bakın.